Kadar gereksiz işler peşinde koşuyoruz. Bugün Fenerbahçe'nin bu turnuvada ne işi var? Yani İstin'de muhtemelen, muhtemelen pardon Riva'da artık havai fişekler patlamıştır diye düşünüyorum. Çünkü amaçlara ulaşıldı bir şekilde yani. Fenerbahçelerine kupa aldırdılar. Dediğim gibi on bir yılda ikinci kupalarını aldılar. Tebrik etmek lazım. Yani e, hal böyleyken nerem doğru ki yani hesabına geliyor. Böyle bir turnuva düzenlendi. Saçma sapan bir ortam. Tabii ki futbolculara, hocaya kızabiliriz. Yani bu maça daha iyi hazırlanmaları gerektiği konusunda ama ya ben taraftar olarak ben bile bu maça hazırlanamadım zaten yani. Saçma sapan bir turnuva, saçma sapan bir organizasyon. Netice itibariyle de sonra bizim için kötü biten bir organizasyon oldu. Sahaya gelecek olursak ben oyundaki isteksizliği biraz da tamamen tabii ki suçu Icardi'ye atmayacağım ama Osimhen'le oynamakla Icardi'yle oynamak arasında çok şey fark ediyor Anıl. Yani bugün ben Fenerbahçe'nin stoper ikilisini gördüm. Oosterwolde'le Skriniar klasikleşmiş bir <laughs> tandem zaten. Yani Osimhen'le orayı çok çok daha yıpratabilirdik. Ama yani futbol artık fizikle oynanan bir oyun. Icardi müthiş bir bitirici olabilir. Trabzon maçta yaptığı asist müthiş olabilir, evet. Ama on kişi oynuyoruz. Yani Anıl, bunu artık netleştirmek lazım. Biz artık on kişi oynuyoruz. E Sane de bugün çok kötüydü. Yani takımda iyi var mıydı desen iyi yoktu zaten. Takım komple kötüydü ama biraz da hani savunmada biraz hücumdan başlar ya. Biz onu da yapamadık. Yani Icardi maalesef yürüyor.